İyi oluyor. Daha çok sürünsünler.
Ben ülkücüyüm ama İmamoğlu'na oy vereceğim. Bunu yayınlayın yalnız. Bizi köfte yaptılar, köfte.
Murat Kurum önce TOKİ'ye bir hesap versin.
Çağ atlamadılar da vallahi millete atladılar gibi geliyor. Yayınlayacaksanız yayınlayın kardeşim. Ulan İmam Hatip'ten çıkan adam dürüst olur, namuslu olur, şerefli olur. İHA yaptık, SİHA yaptık.
Evet, on dört bin lira maaş alıyorum. otuz altı yıl devlete hizmet etmişim. Geçiniyorum, para biriktiriyorum. Daha bundan iyisi olur mu? Ha?
Peki geçinemiyoruz diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya onlar yalan söylüyorlar ya. <laughs> Yani on dört bin lira, on bin lira kiraya veriyorum. dört bin, dört bin liraya da geçiniyorum. Daha ne olsun yani. Bak artıyor bir de.
Artırıyorsunuz bir de.
Hatta TOKİ'ye gireceğim. Taksitler düşmüş yirmi bin lira. Ne güzel.
Tuzla'dan alırsın bir toki.
Evet.
Tuzla'dan alırsın bir toki, oturursun sıcak sıcak.
Evet. Murat, Murat Kurum önce TOKİ'ye bir hesap versin mağdurlara. Değil mi? Onun için
Beş yıl bakanlık yaptı. Ne yaptı Murat Kurum? Beş yıl bakanlık yaptı. İstanbul'a ne yapmış? Şimdi güzel güzel konuşuyor. Biz emekliyiz. Ezilmiyoruz. Çok güzel geçiniyoruz ama ben ülkücüyüm. Ama İmamoğlu'na oy vereceğim bundan sonra.
aynen.
Dürüst, namuslu, şerefli, yemeden yedirmiyor. Hem yemiyor hem yedirmiyor. Hem de hizmet ediyor. İki tane de metro açacak Mart ayında. Göreceğiz. Öyle lafına peynir gemisi yürümüyor. Hani ezilmeyeceğiz diye emekliler. Güzel ezilmiyoruz. Köfte oluyoruz. Köfte. Bunu yayınlayın yalnız. Bunu bizi yönetenler duysun. Bizi köfte yaptılar. Köfte.
Peki on bin lira maaş alıyorum ama bana yetiyor diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz.
Dalga geçiyorlar ya. Kendilerini avutuyorlar veya dalga geçiyorlar.
Ya simit yese bile yine doymaz. beş kişilik ailenin simit aylık on, on üç bin iki yüz elli lira. Peki bu on bin liraya nasıl geçiniyor? Sade simit. Su ne olacak? Su içmeyecek mi bu? O zaman nerede oturuyor bu? Yani ne bileyim sokakta yatıyor desem yine geçinemez yani. Mümkün değil yani. Sade simit yese. Onun için yani anlam veremiyorum. on bin lirayla, yirmi bin lirayla, yirmi beş bin, otuz bin lirayla nasıl geçiniyor ben anlamıyorum. Zor, geçim zor. Peyniri unuttuk, eti unuttuk. Daha ne olacak?
Sizin var mı eklemek istedikleriniz?
Öyle söyleyeceğim söyledim ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol.
Çok çok teşekkür ederiz, sağ olun. Sizlere soralım katılmak isterseniz. Vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Vallahi dumanız. Açık konuşayım. Dumanız.
Yani alım gücü bir lira e ya artık na, na, nasıl oldu? on kuruş oldu. on lira bir lira oldu. Bir sıfır atılmıştı. Şey altı sıfır atılmıştı. Bir sıfır yine eklenmiş oldu yani, nasıl diyeyim? beş sıfır atılmış gibi oldu diyelim. Yani çağ atladık diyorlar ya, herhalde bu. Çağ atlamadılar da vallahi millete atladılar gibi geliyor. Gerçi bunlar söylenmez belki. YouTube mu bu?
YouTube'da.
Ha işte. Ya yok. Kardeşim ne diyeceksin ya? Ne anlatacaksın millete? Adama gidiyor, tamam e, soruyorsun e, kime oy verdin? İsyan ediyor, AK Parti'ye diyor. Ne anlarsın ki bu adamdan? Yani haybiye konuşuruz. Değişmez. Takım tutar gibi şey tutuyorlar. Parti tutuyorlar. Ondan sonra güm. Ama ben bir yerde de şey yapmıyorum. İyi oluyor. Daha çok sürünsünler. Bak İmamoğlu gelince şunlar kesilecek, bunlar kesilecek. elli bin tane yalan söylüyor. Ki hiçbiri kesilmedi. Ben biliyorum, komşularım var. Daha çok yardım ediliyor. Adamlar, ben Sefaköy'de gördüm. Küçükçekmece Belediye Başkanı var. Kemal Çebi. Şimdi Allah'ı var, ben şaşırdım. Ben kendim Avcılar'da oturuyorum. Oraya bir gittim. E, emekliler kahvesi gibi lokal yapmış adam. Çay bir lira. Kahvaltı kırk lira. Hayret ettim. Demek ki yapıyormuş adamlar ya. Helal olsun. Yani ki ben de yani C H P'ye de oy vermiş adam değilim ya. Açık konuşayım yani. Ama baktım lan dedim bu ne oluyor ya dedim, bize anlattıkları başka, bu adamlar başka. Biz yani kusura bakma da C H P deyince biz hani dinsiz, imansız öyle görüyorduk ya, öyle gösterdiler. Ama öyle değilmiş. Adamlar yani var. E, bakıyorum camiye gidiyorum, adam yanımda lan C H P'liydi bu diyorum, nasıl olur falan diyorum. Demek ki var. Yani benim söyleyeceğim bu yani, ama ekonomi çok kötü kardeşim. Mazot olmuş kırk bir lira. Bedava versen, yani şeyi bedava ne diyeyim, domatesi bedava alsan nakliyede üç lira dört lira oynuyor. E bunda alan veren aracılar para kazanacak mecburen. Ama ben size söyleyeyim, başımızdaki adamlar liyakatsız, kafası çalışan. Ben sana şöyle söyleyeyim. Demirel zamanında bak seksen öncesi e, benzin seksen beş kuruştu. Ecevit geldi, hani benzin sıkıntısı falan vardı ya ambargo olduğu zaman. O zaman yüz on beş kuruşa çıkardılar. Her taraf benzin oldu. Yani eskiden Demirel hazineden destekliyordu şeyi, e, petrole gelen zammı. Ek, ekonomi hep aynıydı yani. Enflasyon fazla olmuyordu. Nasıl bu serbest ekonomiye geçtik? Herkes atıyorum mazotu, benzini alan kullansın. Oradan vergi alıyor, Ö T V alıyor falan. Ne oldu? İpin ucu kaçtı. Bir şey üretemiyorsun. Beton, beton, beton. Ne yapacağım betonla? Asgari ücrette kim ev alabilecek?
Söyle ya, ben emekli oldum. Bir ev, bir araba aldım. Ee, bakalım şimdi, hadi alsınlar bakalım.
Emekli ikramiyenizle aldınız değil mi?
Tabii tabii, benim babam seksende emekli oldu. Ee, Küçükçekmece Cennet Mahallesi hem ev aldı hem de ben taksi plakalı araba aldım. Düşün yani. Şimdi bir de, bir de plaka tahdidi var. Hani biliyorsunuz piyasada. Ya ben askere gidiyorum, vergimi veriyorum. O zaman bu ayrımcılık niye kardeşim? Hani kanunlar önünde herkes eşitti. Bu nasıl eşitlik? Plaka tahdidi var. Al vergini, çalışsın kardeşim. Herkes kendi semtinde yapar. Şoförlüğü yasakla. Mal sahibi veya ortağı olmayan çalışamazdı. Bu işi meslek edinen adam yapsın. Ama yapamazlar. Herkes avanta peşinde, rüşvet peşinde. Yapmazlar. Yani biz haybiye konuşuruz burada. Belki bu konuştuklarımı da yayınlamazsınız, bilmiyorum.
Yayınlayacağız.
İyi, yayınlayacaksanız yayınlayın kardeşim. Ben şimdi o zaman, şimdi bir tak diye bir şey çıkmış.
Hı hı.
E, helal olsun adamlara. Yapsınlar. Ben isterim ki bu otobüslere falan da vatandaş parası olan alsın, çalışsın. Daha ucuz olur, rekabet olur. Devlet der ki kardeşim on liradan aşağı gidemezsin der. on ikiye git, on üçe git. Rekabet olsun. Ama yok. E, bizde yönetici yok. Yani İmam Hatip'ten tamam, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. E oradan ulan İmam Hatip'ten çıkan adam dürüst olur, namuslu olur, şerefli olur. Allah'tan korkar, kuldan utanır. Bunlarda hiçbir şey yok kardeşim. Hiçbir şey yok. Herkes kendini, yani benden değilse sen Müslüman değilsin diyor adam ya. Yani Müslüman, ya kardeşim bir karar verin, bir tane bir tip Müslümanlık olsun, hepimiz ona uyalım. O da yok. Yani şaşırdık kaldık. Yani bu bu hükümet gitmeden, bu düzen değişmeden hiçbir şey olmaz kardeşim. Görüyorsun. Adamı seçiltiyorlar. Cumhurba şey e, neydi, milletvekili seçiminde adam seçilmiş. E kardeşim bu seçime girmeden yasağı koy. Madem öyle girmiş adam seçilmiş, e ondan sonra hapisten çıkarmıyor. Böyle saçmalık olur mu ya? Hiç seçime sokma. Giremezsin kardeşim de, o zaman anlaşırsın Anya Konya. Ama böyle değil işte. Adamlar anayasayı tanımıyor. Şimdi anayasa yapmaya kalkıyor. E seni tanımadığın anayasa, bu anayasaya uymuyorsun. Ben senin yaptığına nasıl uyayım ya? Nasıl olacak bu memleketin sonu? Birlik olmazsa hiçbir şey olmaz. Ben askerliğimi Kıbrıs'ta yaptım. O zaman bir birlik vardı. Bir milli şuur vardı. Şimdi hiçbir şey yok kardeşim. Paralı asker, ver parayı askere gitme. Anlıyor musun? Paralı asker olsun, gariban gitsin Suriye'de olsun, Suriyeli burada bacak çatsın. Böyle iş olmaz.
Yani bu hükümet kendine çeki düzen versin. İHA yaptık, SİHA yaptık. Ya Ankara Ostim'de yapıyor ustaları İHA'yı, SİHA'yı ya. Nedir ya? Demir yolları lokomotif yapıyordu Eskişehir'de. Vagon yapıyordu. Vagon fabrikası sen tut Korelilere sat. Sivas'taki demiryolu lokomotif fabrikasını Özal zamanında oldu gerçi. Malatya'ya taşı. Orayı atıl vaziyete getir. Hiçbir iş yapma. bir milyon dolara kağıt fabrikasını sat. Adam elli milyon dolara arsasını satsın. Ondan sonra sen tut. Bu memleket kalkınacak. elli milyon dolar için tank palet fabrikasını yenileştirecek diye verdin. E niye veriyorsun kardeşim sen? Uzaya elli beş milyona adam gönderiyorsun ya. Hiç mi kafanız çalışmıyor ya? Bunları ben anlamıyorum arkadaş. TOKİ lüks ev yapıyor. TOKİ'nin lüks evle ne alakası var ya? Sen ekonomik, sosyal konutlar yap. Vatandaşa ver. Yani bin tane müteahhit var. Her, her müteahhit iki ayda bir ev çıkarıyor. Bir blok, blok çıkar ya. Çok basit. Ben sanatkar adamım. Meslek lisesi değil. Demiryollarının çırak okulu mezunuyum ben. Biz ne bileyim tahtadan adam yaparız ya. Bu kadar basit. Memlekette her şey olur ama yeter ki irade olsun. Tamam Cumhurbaşkanı yapalım edelim diyor ama kardeşim seçtiğin adamlar dürüst, liyakatli adamlar olsun. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Ekonomi kötü. Yani ne bileyim inşallah değişik adamları getirir, bir şeyleri getirir de ne bileyim liyakatli adamları göreve getirir de ülke düzelir. Yoksa olmaz. Herkes dolar, mark, mark değil de şimdi euro alıyorlar. Altın alıyorlar. Niye? Parasını korumak için. Yoksa niye gitsin adam dolara, euroya para versin? Ya diyeceğim bu kadar kardeşim.